Melikgazi Kayseri karşısında ikili averajı önce kazanmak BOTAŞ'ın hedefi, bugün kazanmak. Sonra Melikgazi Kayseri basketbol karşısında da kaybederse bile on dokuz sayının altında kaybetmek gibi hedefi olacak. Bu ikisini başardığı takdirde playoff'lara kalmayı başaracak sekizinci sıradan. Gonca Karataş. Güneş Deniz Karaoğlan. üç sayılık atış. Güneş çok iyi başladı maça. Buket Ünal topa dokundu. Lindsay Allen'da kaldı. Lindsay Allen'ın uzun pası Taya Reimer turnikeyi bırakıyor. Lindsay Allen'ın saha görüşünü bir kez daha bize gösterdiği an. Destiny Anderson Gonca Karataş'ı gördü. Gonca geriye çekilip atış isabetli. Sena Aral aldı reboundu. Destiny Anderson. Destiny Anderson çok iyi kurtuldu. Boş turnikeyi bıraktı. Destiny Anderson farkı tekrardan tek hanelere indirdi. altı sıfırlık seriyle Antalya Toroslar Basketbol. Lindsay Allen, Taya Reimer. Sena var savunmasında Taya Reimer, Natasha Mack. Özge Kavurmacıoğlu'na karşı fizik avantajını çok iyi kullandı ve dönüp basketi buldu. sekiz sıfırlık Antalya Toroslar serisine de dur dedi Natasha Mack. İki takımda da oyuncu değişiklikleri. Manolya kurtulmuş oyunda tekrardan. Son dört saniye içerisindeyiz. Manolya. Manolya çok zor bir atış. İsabetli değil. Hiçbir şeye çarp, hiçbir şeye değmedi. İlk yarının skoru BOTAŞ kırk iki, Antalya Büyükşehir Belediyesi Antalya Toroslar Basketbol kırk üç. Bu hücumdan sonra bir ufak bahsetmiş olalım. Destiny Anderson. Özge boş. Özge üç sayılık atış. İsabetli Özge Kavurmacıoğlu. altıya çıkarttı farkı. Antalya Toroslar Basketbol. Lindra Weaver'da kaldı top. Lindra Weaver. Lindra Weaver ortaya girdi. Boş kaldı. Atışı isabetli. Fark bire indi. dokuz sıfırlık seri Antalya Toroslar Basketbol'a hemen molayı aldırdı. Hücum etmekte çok zorlandı Antalya Toroslar Basketbol bu bölümde. Ve fark bire indi aynı ilk yarının sonundaki gibi. Destiny Anderson. Soğana Lutze'yi gördü. Soğana Lutze'nin basketi geldi. Uzun süre sonra, yaklaşık altı dakika sonra Antalya Toroslar Basketbol'un sağ içi isabeti geldi. Destiny Anderson'ı gördü. Destiny Anderson. Lindra Weaver var savunmasında. Destiny Anderson üç sayılık basket. Destiny Anderson bir an önce atacakmış gibi yaptı. Durdu, bekledi, arkadaşlarına baktı. Sonra topu kaldırdı, attı. yirmi dördüncü sayısı Destiny Anderson'ın. Lindsay Allen. Manolya kurtulmuş. Buket boş. Ayağı çizgide. Orta. Ayağı çizgide atışı isabetli. Maçın X faktörü oldu. Buket Ünal. Çok kritik basket.
Evet, maç sona erdi. Botaş Ankara'da Antalya Toroslar basketbolu seksen beş altmış sekiz mağlup etti.